Oğlum, sen ne zaman geldin oraya? Ha? Ne zaman geldin? Al. Buna mı geldin? E, neye geldin? Abi kızıyor değil mi oğlum? O alınmaz. O alınmaz değil mi annem? Peki topunu al. Niye? Niye ama? Tamam, onu da alma. Hadi aşağı in. Hadi gel. Hadi oğlum. Beni uğraştırma. Ne istiyorsun? Al. Bunu mu? Bunu istiyor musun? Bu senin ağzına sığmaz, sığmaz bir kere. Al hadi buradan al. Aa, gerçekten aldın. Ver annem, ver ver ver. Ver annem ver. Ver annem. Ver annem ver ver ver. Ver annem ver. O oyuncak değil ki. Sence oyuncak mı o? Değil tabii. O zaman şunu al. Ama abi gelirse kızar. <laughs> Yok yok, abi yok burada. Abi yok burada oğlum. Gel. Gel oğlum, kaçma, gel buraya. Gel annem. Gel. Gel oğlum. Hadi gel. Gelmeyeceksin mi? Hadi gel annem. Aa, o benim, o benim. Onu sana veremem. Veremem onu sana. Al hadi. Al senin olsun. Annem, sen yine nerede buldun onu? Ver annem, ver ver ver. Ver annem ver, oyuncak değil o, ver. Ver oğlum. Ver oğlum. Hadi ver bebeğim. Hadi ver. Ver ne? Hadi beni uğraştırma. Ver. Versene.
Nerede buldun bunu? Hı? Nerede buldun? Her şeyi alıyorsun. Yavrum, o oyuncak değil bebeğim, oyuncak değil. Barney, sen gözlüğümü nerede buldun? Ver annem, ver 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 ver. Ver annem, ver ver. Ya her şeyini al, her şeyi almak zorunda mısın oğlum? Ver. Oğlum ver. Sen takamazsın onu. Barney, verir misin? Hadi annem. Hadi sal. Hadi oğlum. Kuzum. Ver annem, ver ver. Ver ben sana oyuncak getireyim, ver. Ver ben sana oyuncak getireyim, bırak. Niye alıyorsun? Oyuncak değil o. Biliyorsun değil mi? Şimdi başlayacaksın. Oyuncak değil bebeğim o. Ben sana şimdi getireyim, tamam mı? Bekle. Tamam. Öyle masum masum bakma. Sen ne diyorsun kendi kendine? Ha? Kızıyor musun sen bana? Seni hiç yalnız bırakmaya gelmiyor değil mi? Annem gel. Sen nereye kaçıyorsun bebeğim? Al. Al kumandayı al. Al. Alacaksın mı? Tabii o alınmaz değil mi? Alacaksın mı? O alınmaz biliyorsun değil mi? Al. Hı? <laughs> Ne nırç? Yoruldun mu? O kadar koşturursan yorulursun tabii. Bence yoruldun. Yorulmadın mı? E tamam. Yorulmadıysan problem yok. E anladım.
Al. Sen bilirsin. Ne yapacağız biz seninle? Yerine geçmeyeceksin mi? Bak saat kaç olmuş. Bence artık yerine geç. Uyuyalım, ne diyorsun? Ha? Uyuyalım mı artık? Ah. Aa, niye o kadar kızdın? Anne, sen niye gülüyorsun? Ha? Sen bana mı gülüyorsun? Aşkım, sen bana mı gülüyorsun? Tamam, gülebilirsin. Ben de sana gülerim. <laughs> Tamam, seni yalnız bırakacağım.